Hangi düşman öldürülemez? Olmayan düşmanı öldüremezsiniz, değil mi? Dünyadaki tıp ordusu yaklaşık 100 yıldır virüsleri öldürmeye çalışıyor. Virüsleri öldürmek için üretilen aşı, ilaç, tıbbi müdahalelerin harcanan paranın haddi hesabı yok. Nasıl oluyorsa virüslerin her mevsim başka bir surete bürünüp tekrar insanlığa saldırdığı tıp çevrelerince iddia ediliyor. Tıp ordusu ve olduğu söylenen virüslerin savaşında arada kaynayan hep insanlar oluyor. Dünyada birçok doktor ve milyonlarca insan virüs diye canlı veya cansız bir düşmanın olmadığını iddia ediyorlar. Virüs Latince zehir demek. Birçok uzman ve milyonlarca insan zehirlenme gibi maruziyetlerden dolayı insan vücudundaki ölen hücrelerin geriye bıraktığı kalıntılara virüs denildiğini iddia ediyor. Dünyadaki büyük ilaç, aşı ve hastane şirketleri daha fazla para kazanabilmek için insanları hayali düşman olan virüsten korkutarak, eve kapatarak kontrol etmek, hayali düşman virüsü öldürmek bahanesiyle yapılan aşı, ilaç, müdahale, şebeke suyuna klor, ev kimyasalları gibi uygulamalarla insanların daha fazla hastalandırılıp hatta insan sayısının da virüs öldürme yalanıyla azaltıldığı iddia ediliyor. Kimileri ise gerçek virüs yerine yapay virüs olduğunu söylüyor. Yine araştırmacılar yapay virüslerin de insanları aşı, ilaç ve müdahalelere ikna etmek için uydurulmuş yalan olduğunu iddia ediyor. Virüs vardır diyenlere karşı yapay virüs vardır diyenlerin insanları kandırmak için kontrollü karşıtlık yaptıkları iddia ediliyor. Virüslerin öldürülememe sebebi hakikatte virüs diye bir düşmanın olmamasından dolayı olabilir mi? Bu konudaki düşünceleriniz önemli. Yorum yazarak katkıda